Güneş yanığı nedir? Güneşte çok uzun süre kalındığında deri hücrelerimiz zarar görür. Vücudumuzsa zararı onarmak için ilgili bölgeye iyileştirici elemanlarını gönderir. Bu durumda bölge şişer, ısısı yükselir, kızarır. Buna güneş yanığı adı verilir. Güneş yanığı ciltte içi su dolu kabarcıkların oluşmasına, baş ağrısına, bulantıya, yüksek ateşe sebebiyet verebilir ve çok ağrılı seyredebilir. Semptomlar güneşe maruz kaldıktan birkaç saat sonra ortaya çıkar ve bazen günlerce iyileşmeyebilir. Güneş yanığı olan birine ılık duş alması, bol su içmesi, güneş sonrası kremi kullanması, iyileşene kadar güneşe çıkmaması, kabarcıkları patlatmaması, yanan bölgeye kozmetik ürün ve buz kalıbı uygulamaması, yanan bölgeyi sıkmayacak kıyafetler giymesi önerilir. Güneş yanığı sonucu zarar gören hücrelerin yerine yenisi yapılır ve genellikle cilt sorunsuz bir şekilde iyileşir. Ancak aşırı kusma, otuz dokuz derece ve üzeri ateş, bilinç bulanıklığı, bayılma, dehidratasyon, yanan bölgede enfeksiyon gelişirse acil tıbbi yardım alınmalıdır.